yedi yıldır geliştirilen ve benim de merakla beklediğim, hayatımızı çalmaya gelen Manor Lords çıktı. Ben de yaklaşık oyunu sekiz on saat oynadım ve ilk izlenimlerimi sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki oyun şu an erken erişimde, yani hala geliştirilmeye devam ediyor ki zaten bazı yerler daha açılmamış, geliştirme aşamasında falan diyor. Oyun çıktığı gibi Game Pass'e geldi. Game Pass'te şu an bedava erişebilirsiniz yani üyeliğiniz varsa. Steam'de ise dört yüz doksan T L civarlarından satışta. Oyunun konusundan kısaca bahsedecek olursam bu oyunda orta çağ temalı bir dünyada şehir kuruyorsunuz, bu şehri yönetiyorsunuz ve çeşitli stratejileri kurarak düşmanları alt etmeye çalışıyorsunuz. Yani diğer lordları, diğer haydutları vesaire bunları alt etmeye çalışıyorsunuz. Kapsamlı bir şehir kurma mekaniği var. Devasa taktiksel savaşlar yapabilirsiniz. Karmaşık ekonomik ve sosyal simülasyonlar da içeriyor oyun. Bir orta çağ lordu olarak topraklarınızı hükmetmek için mevsimlerin geçtiği, iklimlerin değiştiği bir dünyada halkımızı korumaya ve savaşlardan galip ayrılmaya çalışıyoruz. Oyunda ayrıca kaynak yönetimi, ticaret, ordunun geliştirilmesi ve doğru yönetimi gibi unsurlar da önemli. Eğer orta çağ temalı şehir kurma oyunları seviyorsanız gerçekten tam sizlik bir oyun. Dilerseniz oyunun iyi yanlarıyla başlamak istiyorum. Başlangıçta bir arma tasarlamamızı istiyor. Burada kendi armamızı seçebilmemiz güzel olmuş. Hani tabii ki seçeceğimiz arma belli gördüğünüz üzere. Yani bunu seçmezsek ayıp olurdu. Armamızı seçtik ve yola başladık. Burada benim en başta en sevdiğim özellik Lord olarak şehre inip şehri gezebiliyorsunuz ve bence bu çok güzel bir detay olmuş. Başka strateji oyunları da oynadım ama böyle bir şey olduğunu hatırlamıyorum oynadığım strateji oyunlarda. Eğer varsa siz yorumlarda belirtin, yani bilmiyorum ben. Bu belki de bir ilk olabilir, yani güzel yapmışlar. Bunu güzel düşünmüşler. Hani sokak sokak, cadde cadde her yeri gezebilmeniz, yani insanların yanına kadar gidebiliyorsunuz. Bu güzel bir şey olmuş. Oyun dediğim gibi orta çağ strateji oyunlarını seviyorsanız mükemmel bir seçim. Gerçekten tam bir orta çağ oyunu. Çünkü oyun çok gerçekçi ve orta çağ temasını size tamamıyla sunuyor. Oyuncuların stratejik düşünme ve kaynak yönetim becerilerini de burada ölçüyor oyun. Yani böyle oyunlara uzaksanız biraz zorlanabilirsiniz çünkü oyun gerçekten çok gerçekçi. Yani bu bir artı olarak buraya ekledim çünkü bazı insanlar gerçekçi oyunları çok seviyor ve oyun gerçekten gördüğüm en gerçekçi oyunlardan bir tanesi. Yani bu şehir kurma oyunları arasında gerçekten bayağı gerçekçi bir oyun. Oyunun bir diğer güzel yanı da oyunun müziklerinin, seslerinin çok güzel dizayn edilmesi ve yapılması. Müzikler çok hoş, dinlerken hiç kafa yormuyor. Böyle tam orta çağ temasında böyle güzel savaş müzikleri, her şey var. Çok güzel yapmışlar. Güzel bunu başarmışlar. Bahsetmek istediğim bir diğer konu da oyunda bu şehir kurma işte ya koloni yönetimi strateji unsurlarını çok güzel birbiriyle harmanlamışlar. Yani aslında Manor Lords oyunu böyle sanki birkaç tane oyunun harmanlamasıyla bir araya gelmiş bir oyun. Yani her şey var. İşte mesela ufaktan bir tarım var, ticaret var, işte savaş var. Total War'daki gibi savaş yapı, birlik kurup savaşabiliyorsunuz. İşte aslında diplomasi var, diplomasi penceresi var ama dediğim gibi şu an hala geliştirme aşamasında olduğu için orada çok bir seçeneğimiz yok. İleride bunlar da gelecek. Yani böyle oyun bir sürü oyunun karması gibi olmuş ve bunu şu an için çok güzel harmanladıklarını görüyorum ve inşallah çok güzel de geliştirirler. Bu konuda çok güzel harmanlanmış bir oyun. Oyunun performansı oldukça pürüzsüz ve görsel kalitesi gerçekten etkileyici. Bununla beraber optimizasyon sorunu vesaire de yaşamadım. Bu, yani oyuna başladığımda otomatik olarak ayarlar ultradaydı. Gayet akıcı ve takılma donma olmadan oynadım yani. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Oyunun grafikleri de oldukça hoş. Bir orta çağ oyunundan, yani böyle strateji oyunlarından çok bir grafik beklemezsiniz. O önemli olan oynanışıdır. Grafikler ama oldukça güzel. Bence güzel yapmışlar. Yani burada hiçbir sıkıntı yok. Son olarak şunu da söyleyip oyunun eksi taraflarına geçmek istiyorum. Türkçe dil desteği olması bayağı iyi.
Ya gör gör Rockstar, görüyorsun değil mi? Bu oyunu kaç kişi alacak? Adamlar çıkarmış. Türkçe dil desteği yapmış. Bak G T A altıyı bir sürü Türk, yani eminim ki bir sürü insan alacak bizim ülkeden. Ama hiç iplemiyor yani. Rockstar hiç umurunda değil, aman diyor yani. Bu oyunu kaç kişi alacak? Kaç kişi almıştır Türkiye'den? Ben hiç zannetmiyorum böyle çok kişinin aldığını ama adamlar koymuş Türkçe dil desteği. Yani Türkçe dil desteği olduğu için de alan bir sürü insan vardır belki de yani. Böyle bir kitlede kazanmaya çalışıyorlarsa firma için oldukça iyi bir şey. Neyse, aynı performansı inşallah Rockstar'dan da bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Evet, dilerseniz oyunun eksi taraflarına geçmek istiyorum. Oyun şu an için çok eksik ve oyuncuya yardım etmediği bir sürü alan var. Bunlardan biri oyuncuya neyi nasıl yapacağını gerçekten çok az anlatması. Her şeyin mantığını sizin çözmeniz ve anlamanız gerekiyor. Ki bunun için de en az bir iki oyununuzun çöp olması gerekiyor. Yani kaybediyorsunuz, gelip yerleşiminizi yağmalıyor diğer işte haydutlar, lordlar vesaire gelip yerleşiminizi yıkıyor. Çünkü hiçbir şey yardım etmiyor mesela başta. Ben mesela ilk oyunumu oynadım. Ya ordu nasıl kurulacak? Ordu için bir yerden bir ekipman geldi bana. Büyük ihtimal oyun başı olduğu için bir yardım, mesela yirmi tane mızrak, yirmi tane kalkan geldi. Ama bunu üretmek için mesela önce bir tımarlı bir ev kurman gerekiyor. O tımarlı evin arkasında bir kalkan yapan bir yer kurman gerekiyormuş. Mesela bunları hiç mesela oyun anlatmıyor. Hep yani hep kendim çözdüm bunları. Aa bak burası böyleymiş, şurası şöyleymiş. Ya belki bunu bilerek mi yaptılar ama bilerek yaptıklarını zannetmiyorum. Oyun şu an geliştirme aşamasında olduğu için bunları bence takmamışlar. Hani çok bir yönlendirme kasmamışlar oyuna. Büyük ihtimal bunlar gelecektir. Gerçekten oyunda yönlendirme çok az. Bu türe uzak olan birisi bu oyunu çok zor anlar ve hiç oynayamaz yani. Hani çünkü zaten türü bilmiyor. Neyin nasıl yapılacağını bilmeyebilir. O yüzden oyuna bağlanamaz ve oyundan çıkar gider büyük ihtimal. Bu alanda çok eksiği var şu an. Bakalım nasıl geliştirecekler buraları. Bir diğer konu da oyun aşırı bir zaman istiyor. Yani zaman isteyen bir oyun. Herkes bu zamanda bu oyunu harcar mı bilmiyorum. Yani zaten şu an dediğim gibi yönlendirmesi de olmadığı için gerçekten bir iki oyununuz çöp oluyor yani. Zamanınız bir boşa gittiği oluyor. Yani burada da yol göstermediği için sil baştan başlamak koyuyor açıkçası. Bakmayın, ben size güzel bir inceleme sunabilmek adına iki gündür oyunu bayağı oynadım. Şimdi sizin karşınıza bu videoyu inşallah cuma günü çıkaracağım. Az önce de belirttiğim gibi bir şeyler üretmek de çok zor. Her şeyi birbirine bağlamışlar. İşte mesela Total War oyunlarından çok alışıksanız böyle her şeyin önünüze düşmesinden. Mesela bir kışla basıp asker basabiliyorsan şak diye asker geliyor. Burada öyle bir şey yok kardeşim. Her şeyi üreteceksin ki askere vereceksin ki asker gidecek savaşacak. Ya gerçekten bu konuda çok zor. Ya şunu da, bunu da şöyle örnek vereyim. Mesela diyelim bir miğfer yapacaksın. Ya da kılıç diyelim. Hadi kılıç yapacaksın. Önce o kılıç için ha kılıcı şöyle de yapabilirsin. Çok ticaret kasarsın. Ticaretin ne bileyim zengin maden rezervlerin falan vardır. Madencilikten falan parayı vurursun, gidersin ithal edersin. Ama ithal ithal etmek de çok pahalı. Yani mesela bir ürünü ihraç ederken çok mesela iki golda ihraç ediyorsun ama alırken on yedi golda. Bu arada da çok büyük bir dengesizlik var. Bu da bir eksi. Yani ihraç ettiğim ürün aynı ürün niye o on yedide benim ithal aldığım on, yani orada bir dengesizlik var. Onu da anlayamadım. Bayağı orada da bir sıkıntı var. Onu da büyük ihtimalle düzelttiler zaten. Vereceğim örneğe geçiyorum. Mesela miğfer yapacaksın. Dediğim gibi ya ticaretle alacaksın ya da kendin yapacaksın. Kendin yaptığın senaryoyu anlatıyorum. Önce demir madenin olmalı kardeşim. Demir madenini çıkaracaksın. He, demir madeninin olabilmesi için de önce bölgende demir madeni olması lazım. Yani demir rezervin olması lazım. Onu çıkaracaksın. Onu çıkarman için oraya işçi atacaksın. Maden yaptın, işçiyi atadın, şeyi aldın. Demir rezervini aldın. Yani o şeyi işte. İşlenmemiş halini aldın kardeşim, tamam mı? Şimdi bunu çıkardın. Çıkardıktan sonra bunu işleyeceksin. İşledin kardeşim, hemen yana dükkan açıyorsun.
E, levha olarak işliyorsun bunu. Sonra bunu işledikten sonra bu tımar arazisine bunu gönderip orada işlemen gerekiyor ve bu tımar arazisinin en az iki level olması gerekiyor. iki levele kasman gerekiyor. O tımar arazisini de iki level yapana kadar bir ton geliştirme yapıyorsun. <sighs> Oğlum yoruldum la. La bu ne kardeşim yani. Tamam güzel oyun. Bak her şeyi çok güzel böyle gerçekçi yapmışsınız da yani herkes bununla uğraşmaz. Ya ben söyleyeyim yani. Bu benim için eksi değil. Ben severim böyle oyunları. Hani zor oyunları severim. Ama şu an benim de çok zaman harcamak istediğim bir oyun olmadığı için hani öyle bir sekiz on saat oynadım ve bilmiyorum devam eder miyim. Böyle yani oyun bayağı bir her şeyi kendiniz yapmanız istiyor. Her şey zor. Böyle bir zor bir sıkıntılı bir oyun bu konuda. Hani herkes sevmeyebilir bu gerçekçilik takıntılarını. Ha illa ben başlayacağım kardeşim sana ne diyorsan da basit modda başlamanızı öneririm. Hani hiç bu türe uzaksanız diyorum. Basit modda bir başlayın. Hani sadece şehir kurmayı öğrenin. Zaten sadece şehir kuruluyor basit modda. Savaş vesaire yok diye biliyorum. Ama yine ordu falan kurabiliyorsunuz. Ordu falan kurup herhalde tüm bölgeleri ele geçirdikten sonra sınırsız mod falan var. Oynayabiliyorsunuz. Bilmiyorum o konuda. Ona bakarsınız. Ha, burada oyun çok elinizden tutmuyor yani. Kendiniz öğreniyorsunuz. Daha çok bu anlamda yönlendirmesi ve bir şeyler anlatması çok az. Burada bir diğer eksisi de şu an videoda da görüyorsunuz. Grafiklerden midir nedir bir sıkıntım var anlamadım. Kış mevsimi geldiği zaman ortam bayağı karmaşaya dönüyor kardeşim ya. Üstten bakarken hiçbir şey anlaşılmıyor. Böyle bozuk bir görüntüye bakıyormuş hissi aldım ben. O yüzden bu konuyu da bir düzeltebilirler. Burası da biraz sıkıntılı gibi geldi bana. Yaklaşınca bir sorun yok ama üstten bakınca bayağı böyle bir karmaşık görünüyor oyun. Of be. Ya bu oyun gerçekten hayat sömürür. bin saat, iki bin saat böyle Steam'de atıyorlar ya yorumlar. Hayatımı aldı diye. Öyle bir oyun olur. Ama herkes de oynamaz bu oyunu. Bu oyunun bir kitlesi olur ama onu söyleyeyim. Ya bir kitlesi olur, böyle bir kemik kitlesi olur. Çok gerçekçilik takıntısı olan orta çağ, orta çağ manyağı insanların şeyi olur. Ben de mesela orta çağ oyunlarını çok severim. Bakalım ben de belki sararım. Şu an çok saramadım dediğim gibi. Biraz daha gelişmesini bekleyebilirim belki. Şu an çok erken aşamasında oyunun. Geliştirmesi gereken mesela diplomasi yapmak istiyorum ben. Ee, belki savaşmak istemiyorum. Yani diplomasi falan gelirse belki yani oyun gelişince belki bir daha dönebilirim. Şu an için oyun böyle. Ha dediğim gibi gerçekçi bir oyun olma yolunda ilerliyor yani. Gerçekten şu an bile zaten çok gerçekçi de. E, iyice böyle lan benim hani gerçekçi oyun hangisi derlerse Manor Lords var kardeşim diyecekler yani. Bu oyun gerçekten öyle bir oyun. Tabii çok gelişmesi lazım. Daha çoğu şey eksik, menüler vesaire, yarım şeyler çok var dediğim gibi gördünüz zaten. Bakalım göreceğiz. Evet ağalar, inceleme bu kadardı. Bu anlattıklarım alıp almamanıza veya oynayıp oynamamanıza karar vermenizde epey yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, oyun hakkındaki düşüncelerini yorumlarda belirtmeyi unutma. Abone olursan sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.